Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, hayvancılığa yeni girmek isteyen arkadaşlar birçok kişi aklına takılıyor. Keçi mi, koyun mu, inek mi? Sizce e, hangisi daha karlı? E, bunun hakkında görüşlerimi size söyleyeceğim. Siz de fikirlerinizi e, yorumlara yazarsanız sevinirim. Hayvanlara yulaf verdik arkadaşlar. Çok güzel yiyor bu arada. Maşallah çok severek tüketiyorlar. Biraz yerlere dökmüşler. Birazdan onları da toplarlar. Şimdi arkadaşlar bizde koyun ve inek var bildiğiniz üzere. Keçi yok ama keçiden de anlıyoruz. Çevremizde birçok keçici var. Yani komşumuz, akrabamızda keçiler var. Ee, ben de keçiyi aslında almak istiyorum ama e, vaktim yok diyebilirim. Yani otlatılacak, yani bir de ahır yok o derece. Her neyse. Şimdi arkadaşlar inek, keçi, koyun. Bunların en karlısı, en yapılabilir olanı hangisi? İnekten başlayalım arkadaşlar. İnekte arkadaşlar önemli faktör ineğin sütünü satmak. Eğer sütçülük yapmak istiyorsanız. Ben sütçülük yapacağım diyorsanız arkadaşlar inekten çıkan her gün sütü satacaksınız ve değerinde satacaksınız. Yani gidip de iki liraya süt verirseniz şu dönemde, eskiden olsa belki iyi paraydı ama şu dönemde iki liraya süt vermek mantıksız. En aşağı arkadaşlar üç, üç buçuk, dört, beş gibi fiyatlara vermeniz lazım. Yani üç liradan aşağı sütü vermemeniz lazım ki inekten iyi paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. E, parakende beş liraya satsanız mükemmel paralar kazanırsınız. E, üç buçuk e, gene ortalama iyi. dört, dört yani dört ve üzeri gerçekten inekte çok iyi karlılık veriyor. Yani ben sütümü dört liraya satıyorum para kazanamıyorum diyen arkadaş yalan söylemiş olur. E, İnekte arkadaşlar en önemli faktör sütü satmak, sütçülükte yalnız. E, ikinci olarak e, buzağı var tabii ki, bunların buzağları. E, ben sütü satamam diyorsanız buzağa yöneleceksiniz. Buzağı satmaya bu sefer başlamanız lazım. Buzağda da arkadaşlar etçil ırklarla o zaman yola devam etmeniz lazım. Etçil ırkları aşılayıp e, bunların yavrularını altı yedi aylıkken satıp arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Ama bu süreç on sekiz yirmi ay gibi bir süreç e, başlangıçta oluyor arkadaşlar. Çünkü dokuz ay gebelik, altı ay e, bunun Do, e, satılacak hale gelmesi, üç ayda gebeliğe gelmesi arkadaşlar. Toplamda on sekiz ile yirmi ay gibi bir süre zarfında para kazanıyorsunuz. E, bundan sonra da ilk, ilk yıl para kazanmıyorsunuz. Yani ikinci yılı doldurunca para kazanıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar devamlı bu süre geliyor. E, beklerseniz bu işten de para kazanılır. Buzağdan da kazanılır ama biraz sabır lazım bu işte. Dediğim gibi süt ve buzağa yöneleceksiniz inekte. İnekte de aynı şekilde devamlı olarak sütü sattığınızda ya da buzağları değerinde sattığınızda ve buzağı kaybınızı çok aza indirdiğinizde inek de karlı bir hayvan. Koyun ise nasıl arkadaşlar? Koyun Aslında çok karlı bir hayvan ama ineğe göre daha titizlik, daha çaba, daha e, çalışkanlık istiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Koyunda arkadaşlar gebelik dönemlerinde, doğum dönemlerinde arkadaşlar koyuna titizlik göstermezseniz kuzu kaybınız çok fazla olur. Koyun kaybınız çok fazla olur. Bu da sizi zarara uğratır arkadaşlar. Maliyetine gelirsek koyun e, ineğe göre çok az yiyor. E, ikizlik oranları yüksek bir hayvan. Yani inekte ikizlik çok düşük. Yani hiç diyebilirim. Ama koyunda e, ikizlik yüzde elli, yüzde altmış, yüzde seksen gibi ikizlik oranları var bazı ırklarda. Koyunda da şöyle bir şey var. İkiz doğumlarda arkadaşlar çok fazla ilgi istiyor. Eğer ki ikiz doğumlarda e, ilgilenmezseniz kuzu kaybınız olabilir. Bazı koyun ırkları arkadaşlar gerçekten çok başarılı ikizliklerde. Koyunda süt ve kuzu. Aslında koyun üç gruba ayrılıyor. Kasaplık kuzu, süt ve damızlık olarak satılanlar. Kurbanlık da olarak da satılıyor. Biz kurbanlığı ayrıyetten e, bir kategoriye saymıyoruz. Arkadaşlar eğer ki siz koyunculuk yapacağım diyorsanız e, sütü eğer ki satabilirseniz koyun çok karlı bir hayvan olur. Sütü çünkü değerinde altı, yedi, sekiz, dokuz, on liraya satarsanız en düşüğü bence en düşük fiyat altı lira olması lazım. En iyi fiyat da on lira. Çok iyi bir fiyat arkadaşlar. E, süt satarsanız tabii ki yılda bir kere doğum yaptırmanız lazım. Bunu da sütçül ırklarla yapmanız lazım. E, sütçül ırklar e, hangi ırklar? E, yabancılardan Lakuna, e, bizim kendi ırkımız e, İvesi ve e, sakız koyunu. Bir de arkadaşlar Tayrova e, süt cinsi. Bu ırklarla sütçülük yapılırsınız ama buradaki en önemli faktör sizin bulunduğunuz bölgedeki e, pazar. Eğer ki süt satılır diyorsanız koyunda arkadaşlar süte yönelebilirsiniz. Başlangıcınızı süt koyunculuğu olarak başlayıp e, doğan kuzuları da arkadaşlar damızlık olarak satarsanız koyunda gerçekten güzel paralar kazanırsınız. Zaten koyun e, meradan, inekten daha fazla yararlanıyor. Tabii siz süt koyunculuğu yaparsanız biraz da arkadaşlar yem takviyesi yapmanız lazım. Kış ayına girince, yani sonbahar aylarında yapılması lazım. Koyunda arkadaşlar aşıları, aşı takvimini düzgün yapmazsanız kuzu kaybınız fazla olur. İlgi göstermezseniz, başkasına yaptırırsanız bu işi, personel tutup başkasına yaptırırsanız çok fazla sıkıntıya girersiniz. İstediğiniz hedefleri kazanamazsınız arkadaşlar. Bu işi koyunda, inekte, keçide e, ilk yapacak kişi arkadaşlar bu kişinin sahibi olması lazım. Patron kendi işinin başında olacak. Başkasını çalıştırırsa, kendi ilgilenmezse hiçbir şey kazanamaz. Bunu iyi düşünün yani.
Koyun dediğim gibi süte yönelebilirseniz iyi para. Peki ben süte yönelemem diyorsanız arkadaşlar ya damızlık olarak satacaksınız ama bu çok zor bir şey. Yani e, her doğan kuzuyu da damızlık olarak satılamıyor arkadaşlar. Ya da arkadaşlar Kurban Bayramı'nı iyi değerlendirmeniz lazım. Kurban Bayramı'nı iyi değerlendirdiğinizde kasaplık bin liralık kuzu arkadaşlar Kurban Bayramı'nda bin sekiz yüz iki bin liraları satılabiliyor. Ee, bu çevrenize eğer ki varsa veyahut da satış kabiliyetiniz varsa Kurban Bayramı'nı iyi değerlendirebilirseniz koyunda da iyi para kazanılır. Keçiye gelirsek, keçi arkadaşlar tamamıyla benim fikrim oğlaktan ziyade süte yöneleceksiniz. Yani keçinin peynirini ya peynir yapıp satacaksınız ya da keçinin sütünü değerinde satacaksınız. Yani on lira, sekiz lira, on lira arasında satarsanız keçiden güzel paralar kazanılır. Çünkü neden arkadaşlar? Keçinin en hassas dönemi oğlaklık dönemi. Eğer ki oğlaklık döneminden e, iyi geçirirseniz yetişkin olan bir keçi arkadaşlar koyun gibi kolay hastalanmaz. İnek gibi de aynı şekilde kolay hastalanmayan bir hayvan keçi ve meradan arkadaşlar en iyi faydalanabilen hayvan bana göre keçi. Ve en çabuk doyan hayvan arkadaşlar. Yani keçi kendini her türlü doyurur arkadaşlar. Ee, kışın bile arkadaşlar çam yapraklarını yiyerek hayvan kendini doyuruyor. Keçiyi eğer ki ben otlatabilirim derseniz on iki ay boyunca otlatırsınız. Ee, çok soğuk ve karlı havalarda biraz yem takviyesi yaparak, e, biraz da e, yonca, işte yulaf gibi otlarla takviye yaparak e, keçide güzel para kazanılır. Sadece keçide arkadaşlar e, çoban istiyor yani. Devamlı olarak otlatabilecek bir insan arıyor. Keçiyi ben de yapmak istiyorum fakat ahırımız yok maalesef. Eğer ki ahırı büyütürseniz, büyütürsek e, biz de keçi almayı düşünüyoruz. Belki seneye bir iki tane alabiliriz. Keçi de dediğim gibi eğer ki peyniri satarsanız veyahut da sütü iyi değerlendirirseniz keçi benim için e, bana göre en karlı hayvanlardan biri. Ama bazı bölgelerde ne süt para yapıyor ne de peynir para yapıyor. Aynı şekilde bazı bölgelerde koyunun sütü de para yapmıyor. E, kuzusu da değerinde olmuyor. Yani aslında buradaki önemli faktör nedir biliyor musunuz? Bulunduğunuz bölgede en çok ağırlık verilen inek mi, koyun mu, keçi mi? Hangisi daha çok satılıyor? Hangisinin sütü daha iyi değerlendiriliyor? Bunun üzerine düşünün arkadaşlar. Ona göre yönelin. Yani şu şu kadar para, şu bu kadar para demeyin. Bulunduğunuz bölgede belki inek sütü çok satılıyordur. Keçi sütü inek sütü değerindedir. O zaman keçi sütü para yapmaz. Yani keçiye yönelmeyeceksiniz, ineğe yöneleceksiniz. Aynı şekilde inekten ziyade keçi iyi para yapıyorsa sütü, peyniri falan çok isteyen varsa e, keçi yapılır. Koyunun sütü çok iyi para yapıyorsa, koyunun e, kurbanlık falan e, çok iyi satılıyorsa koyun yapılır. Yani buradaki önemli faktörlerden biri pazar. Yani pazarınız nasılsa siz ona yöneleceksiniz. Bazı bölgelerde arkadaşlar üçü de iyi para yapıyor. Bunlar da en şanslı insanlar.
Ee, dediğim gibi aslında bu üçü de arkadaşlar, üç hayvan da keçi, koyun, inek e, ilgi istiyor. Yani ilgisiz, yani ben başına bir çoban koyayım, ben başka bir işle uğraşayım, çoban da hayvanlarıma baksın, olmaz arkadaşlar. Hangisini yaparsanız yapın batarsınız. Kendi işinizin başınızda olmanız lazım ki bu işten para kazanabilirsiniz. Hepsinden kazanırsınız. Sadece yapmanız gereken emek, biraz da kafanı çalıştıracaksın. E, satış konusunda da e, arkadaşlar e, iyi bileceksin yani. Pazarlamayı arkadaşlar iyi bileceksiniz. Kendi bölgenizde ne yapılıyorsa gidip de arkadaşlar şunu yapmayın. Haberlere çıkıyor arkadaşlar. İşte keçinin sütü on lira, koyunun sütü on beş lira. Ne güzel para. Hesaplama yapınca çok güzel para ama bulunduğunuz yerde o fiyatları yapıyor mu? İlk önce bunu bir öğrenin. Manda da çok iyi bir hayvan. Manda da inek gibi sağlıyor. beş kilo on kilo süt veriyor manda arkadaşlar. üç kilo süt veriyor. Mandanın sütü de çok kaliteli ama her yerde mandanın sütü iyi paralara değerlendirilmiyor. Yani aslında biz mandayı çok göz ardı ediyoruz ama manda gerçekten bana göre çok iyi bir hayvan. Ee, ben mandayı da almak istiyorum çok da bulunduğumuz yerde çok sulak alan değil. Mandada belki sıkıntı yaşarız diye manda e, alamadık maalesef. Manda yani sütü çok iyi fiyatlara satılıyor arkadaşlar. on lira on beş lira gibi fiyatlara satılıyor. Aynı şekilde yoğurdu, kaymağı çok iyi para yapıyor ama mandayı da herkes yetiştiremiyor. Ee, eğer ki mandayı da tabii ki yetiştirebilecek bir yere sahipseniz ve sütü de iyi paralara satarsanız bence mandayı da göz ardı etmeyin. Manda da güzel bir hayvan. Ee, bana göre arkadaşlar bütün hayvanlar güzel ama insanın e, bu işi başarabilme kabiliyeti en önemli, en önemli faktör. Başarı, emek ve e, sabır ve zekilik. Yani zekilik dediğimse akıl. Yani akıl burada çok önemli bir şey. Her şeye e, cup diye arkadaşlar atlamayacaksınız, araştıracaksınız, çaba harcayacaksınız. E, hedefinizde öyle ilerleyeceksiniz. Üç hayvan hangisi aklınıza uyarsa arkadaşlar ona yönelin. E, dışarıdaki söylentilere kanmayın. Kendi çevrenize bakın. Ara, kendi e, bakma durumunuza bakın. E, mesela arkadaşlar keçiyi birçok kişi bakar. Eğer ki otlatırsanız. Mesela kara keçi alırsanız, kara keçide çok fazla süt yok ama kara keçi alırsanız arkadaşlar kara keçiyi e, on iki ay boyunca çok az masraflarda besleyebilirsiniz. E, süt keçisi alırsanız arkadaşlar bu biraz daha titizlik ve yemleme gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki inek gibi yemlemiyor, yemlemiyorsunuz arkadaşlar. Bir keçi bir ineğin yediğini yemez asla. Keçi aslında keçi çok güzel bir hayvan ama bunu başarabilmek çok kolay değil her yerde. Çünkü ülkemizde keçinin etini yiyen çok az bir kesim var. Keçinin sütünü iyi değerlendiremiyoruz. Yani aslında ülkemizde birçok ürün e, değerli ama e, değerinde satılmıyor.
Yani devletin aslında keçiye ve koyuna, e, koyunun sütünü e, ön plana çıkarması lazım. Bununla, bunun hakkında bir destekleme olması lazım. Yani sütü alabilecek yerler açılması lazım. E, gerçekten çoğu kişi koyunun sütünü tamamını kuzuya verir. Hatta biz de kuzuya veriyoruz. Yani koyunun sütünü sağıp da satmıyoruz. Çünkü alan yok yani. on liraya kimse almıyor arkadaşlar. İnsanlara pahalı geliyor. Ondan dolayı çoğu kişi arkadaşlar koyunda ya kurbanlık olarak kuzusunu besliyor ya da kesime veriyor. Damızlık olarak satıyor arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Sizce hangisi daha karlı? Benim görüşlerime katılıyor musunuz veyahut da katılmıyor musunuz diye e, yorumları bekliyorum arkadaşlar. Bu arada ikinci kanalda abone olabilirsiniz. Onun linkini yorumlara bırakacağım. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.